Bu kapsamda, Old Trafford Stadyumu ve çevresinde İngiliz çekim ekibi ile birlikte 2 gün süren bir reklam filmi çekimi gerçekleştirildi. Çekimlerin ardından Manchester United'ın davetiyle futbolcuların antrenmanına katılan Şensoy, daha sonra Manchester United-Fulham maçını locadan izledi. Ayrıca, Manchester United'ın efsane futbolcularıyla bir araya gelen Şensoy, bu anları sosyal medya hesabından paylaşarak ölümsüzleştirdi.